Sen ne diyeyim Fatma kadın? Ne diyeyim?
Yakup Bey'im, tansiyonum fırlayacak.
Benim beni herkes öldürmeye mi karar verdi? Nerede o Ali?
Ne diyecek?
Çağırın karşıma gelsin. Onu da babasını da keseceğim. Ben onlara evladımı emanet ettim. Kızımı emanet ettim. Emanete hıyanetlik olur mu Fatma?
A- Ali yok. Gelemedi. Hem ne geçecek eline Yakup Bey'im ha? Ne geçecek? Bu yaştan sonra sen kardeş katili mi olacaksın ha? Ne gelir elden? Bak, olan olmuş Yakup Bey'im. Biri canımızsa öbürü de ciğerimiz. Kurban olayım. Kurban olayım. Gençler bir cahillik etmiş. E, e, Ali de el çocuğu değil ki.
Duyulursa şerefimiz iki paralık olur. Benim bir itibarım var. Yeğeni Yakup Taşkın'a kale almadı derler. Ne sözüm geçer ne hükmüm. Daha çocuk. Aklı erince anlayacak bizi. Eğer o anlamazsa ben çiviyle kafasına kazırım. Sen tele verme. Can bedenden çıkmadan Hasan'dan vazgeçmem. Ocağımın ateşini söndürmem. Süleymanlar düşmüş mü yola?
He. Akşama varmaz. Buradalar.
Kahve istin mi baba?
Yok kızım sağ ol.
Tamam.
Sen konuştun mu Bedriye'yle?
Açmıyor. Mesajlara cevap vermedi.
Yakup Bey'im, bir de sen mi konuşsan Bedriye'yle?
Yok. Süleymanlar gelince onları alıp Gülperi'ye gideceğim.
Ee, sen Gülperi ikna olmaz deydin. Şimdi ne yapacaksın da değişecek?
Önce usulünde gidip bir isteyek. İkna olmazsa başka çözümü var. Benim avukatla konuştum. Elimde sözleşme var. Bana borçlu. Hasan'ı verecekti. Ben Bedriye'yi isteyeceğim. Velayet bağı geçer geçmez de kıyacağım nikahı.
Söyle Veysel.
Ağam bulduk kaçak göçek heyliği.
Hangi delikteymiş bunca yıl?
Harput'taymış ağam. Şimdi haber gerek. Yola çıktım gideyim Harput'a.
İyi, iyi, iyi. Varınca hemen ara beni. Ocağını ateşe vereceğim. Geçip karşısına seyredeceğim avukat Kadir. Göreceğin gününü. Hadi çal bakalım.
Yoklar zar.
Ya yedi aylık mısın sen kadın? Az bekle.
Ay. Aç kapıyı Gülperi, aç, biz geldik.